Arkadaşlar herkese merhabalar. 21 Ağustos 2022. Şöyle bir tweet attım arkadaşlar AGESA ile ilgili. Şöyle bir hoparlör formasyonu diyorum. Bir abimin deyimiyle bu formasyonun ismini koyduk biz. Hoparlör formasyonu. Yapı olarak bir hoparlöre benzetiyoruz biz bunu. Ve buna hoparlör formasyonu ismini o zaman koymuştuk. Arkadaşlar bakın şöyle aşağıya doğru bir düşüş. Şu bölge direnç. Daha sonra bu bölge tekrar dirence dönmüş. Daha sonra bu bölgenin kırılımı ve bu destekte arkadaşlar bakın şurada bir video çekmiştim ben 16 Ağustos 2022 tarihinde. Bu bölgenin retesti gelirse hisse senedi alacağımı söylemiştim. Şimdi AGESA'da bilanço döneminde herhangi bir bilanço analizi yapmayacağım arkadaşlar. AGESA ile ilgili kısa bir teknik analiz videosu yapacağım. AGESA'da benim ilk girdiğim yer arkadaşlar şu bölge bakın. Şuradaki düşüş, yükseliş, düşüş. Şuradaki bölge C formasyonu, C bölgesi bir bat formasyonuna benzettiğim için benim ilk alım yaptığım yer bu bölgeydi. Burası da arkadaşlar bakın 78.6 aynı zamanda şu bölgenin bakın şu bölgenin direncine geliyor. Ben burada elimdeki hisseleri o dönem karla verdim. Hisse buradan bir aşağıya yaptı. Daha sonra buradan bir A, B, C, D formasyonu tarzı bir yapı oluşturdu. Şu bölgeyi patlattı. Bu bölge patlayınca arkadaşlar şu bölgede bir video çektim. AGESA'nın kuvvetli bir bakın kuvvetli bir arkadaşlar trend dönüşüm bölgesini kırdığını bakın şuradaki kuvvetli bölgeyi kırdığını bu bölgeyi tekrar retest ederse burada hisse alacağımı söylemiştim. Arkadaşlar ben tekrar şu bölgede alımlarımı yaptım. Bu bölge ve bu bölgelerde bakın. Bu bölge ve bu bölgelerde tekrar alımlarımı buradaki reteste yaptım. Arkadaşlar hisse çok ama çok güzel şu an için gidiyor. Bakın şu an için gidiyor. 35 lira 08 kuruş şu anda hissenin ortalama bir fiyatı var arkadaşlar. Bu bölgeden benle birlikte alan arkadaşlar %54.67 kazandı. Benimle birlikte o dönem bir sürü Twitter'da insan hisse senedi aldı arkadaşlar. Şu bölgede ellerindeki malı verdiler. Ben elimdeki hisseleri arkadaşlar bakın orta uzun vade asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hisse YouTube kanalımda temel analiz videosu var. Benim en beğendiğim hisselerden bir tanesi. Benim 37.64 ve şuradaki arkadaşlar bakın kuvvetli direnç bölgesinde ben elimdeki hisseleri vereceğim. Haftalıkta eğer buradan bir düzeltmeye girerse Buradaki ana trendi taşıyan, bakın arkadaşlar, 8 haftalık EMA, ana trendi taşıyan 8 haftalık EMA altında kapanış görmediğim sürece ben buradaki trendi söylediğim noktalarda kar al, kar al yapacağım. Elimdeki hisselerin %25, %30'unda buradaki trendin altında kapanış görmediğim sürece gittiği yere kadar götüreceğim. Hissede şu anda arkadaşlar 8 haftalık EMA 29 29'da kaldı. Hisse fiyatımız 35.08. Ben artık şuradaki gaplerin vesairenin de bu artık 1.618 bölgesinden tekrar döneceğini, tekrar oradan bir aşağıya doğru bir düzeltme yapıp 8 haftalık EMA'nın test edileceğini düşünüyorum. Eğer düşündüğüm gibi olursa 1.618 bölgesinde verdiğim hisseleri tekrar 8 haftalık EMA yakınlarında alabilirim. Fakat dediğim gibi arkadaşlar 8 haftalık EMA'nın altında benim için AGESA'da trend bitmiştir arkadaşlar. Bakın 37.64 şuradaki düşüşün 1.618'e, eğer hisse burayı test edip tekrar bir düzeltme yaparsa 8 haftalık EMA'ya, burada sattığım hisseleri 8 haftalık EMA bölgesinde tekrar alırım. 8 haftalık EMA'nın altında günlük değil haftalık kapanış görürsem Allah bereket versin deyip pozisyonumu kapatırım arkadaşlar. Burada da artık benim için en kuvvetli direnç bölgesi şurada çizdiğim, bakın arkadaşlar kırmızıdan çizdiğim buradaki artık direnç bölgesidir. Burada ben elimdeki hisselerin eğer burası da kırılıp yukarıya doğru devam ederse hisse senedi, atıyorum bu bölgede %30 verdim. Bu bölgede %30, %35 daha veririm. Kalanını 8 haftalık EMA'nın altına saklar. AGESA ile işimi bitiririm arkadaşlar. Ondan sonra bir düzeltme hareketi beklerim. Düzeltme hareketi gelirse tekrar alım yerleri belirlerim. Şu reteste bakın, şu reteste çevremde bir sürü insan hisse senedi aldı. Bir sürü insan hisse senedi aldı. Orta uzun vade tutacağım. Dokunmayacağım. O oldu, bu oldu arkadaşlar. Bakın hisse burada 3 hafta oyalandı. 3 hafta oyalandı. Daha sonra bir yukarı yaptı. Şuradaki düzeltmede bakın 8 haftalık EMA'da çevremde hisse alan kim varsa verdi arkadaşlar. Ondan sonra bakın şuradaki sarı 0.618 Fibo düzeltmesi, aslında burayı retesti yapıldı ve 8 haftalık EMA'nın retesti yapıldı. Hissenin kapanış yaptığı bölge arkadaşlar bakın 0.618'in üzerinde kaldı. Ondan sonra burada kuvvetli bir hareket başladı. Arkadaşlar bir şeyler alıyoruz, satıyoruz ama hiçbirimizde sabır yok arkadaşlar. Hiçbirimizde sabır yok. Yani Şurada benimle birlikte hisse alan arkadaşlarım bir tanesinde bir lot hisse kalmadı. Bir tanesinde bir lot hisse kalmadı. YouTube'dan bir takipçim var. Arada bir onunla görüşüyoruz. O benim gibi sabırla elindeki hisseleri tutuyor. Arkadaşlar borsa günlük kazanılacak, öyle hareket edilecek bir yer değil arkadaşlar. Bazı kağıtlar gidiyor, ben de görüyorum. Benim aklım kalmıyor arkadaşlar. Fakat bazı arkadaşların artık aklı mı kalıyor? O gidiyor, benim hissem gitmiyor. Öyle bir durumum var. Ben onu da artık tam olarak bilmiyorum. Ama yani burada bir trend oluşmuşken bakın 8 haftalık EMA bu trendi taşıyorken bunun altını görmedikçe arkadaşlar hisse senedi satılmaz. Çünkü artık burada bir trend var. Şurada mal toplanmış, hisse senedi toplanmış bakın. 8 haftalık EMA, 8 haftalık EMA, 8 haftalık EMA, 8 haftalık EMA, 8 haftalık EMA. 0.618 üstü kalıcı bir zaten burada bir haftalıkta mum bırakmış. Burada ondan sonra gidiyor. Arkadaşlar bakın günlük fiyat hareketlerine bakarsanız borsada para kazanamazsınız. Borsada para kazanamazsınız. Buradaki arkadaşlarımdan birkaç tanesi. Bakın arkadaşlar hiçbir hisseyi kötülemek gibi bir niyetim yok. Sadece bakın. Bir tane konsept videom var. Şuradaki çanak katlandı. Bakın buradaki çanak katlandı. Şuradaki çanak katlandı. Benim şuradaki bakın şu bölge kırıldığı zaman şu bölgelerde alımlarım vardı. Ben bu hisseleri yanılmıyorsam şu bölgelerde veya bu bölgelerde verdim. Tam emin değilim. YouTube kanalımda videom var. Alan arkadaş hayrını görsün. Fakat bir tweet attım. Dedim ki 20 Ekim 2022'de ya bu nasıl grafik aklım almıyor. Çanağı katladın anladık. Ya nereye gidiyorsun? Uzaya mı gideceksin? Ocak söndürür dönüşte dedim bu hisse. Sabah yanılmıyorsam tavan açtı. Şu anda taban. Arkadaşlar bakın bazı hisseler gidiyor. Aklınız kalmasın. Nereden ne alıyorum? Ne yapıyorum? Ne ediyorum? Nerede satacağım? Bunların planını yapın. Günlük, saatlik, 4 saatlik grafik bakmayı elinizden geldiğince bırakın. Twitter'da takip ettiğim insanlar var. Adamlar 3 aydan 3 aya portföy değiştiriyor. Ben 5 derece miyop oldum arkadaşlar bakın. Günlük aldığım radyasyonun haddi hesabı yok. Yani bu işe çok fazla özenen insan var. Çok keyifli geliyor dışarıdan. Oturduğunuz yerde evinizin konforunda para kazanıyorsunuz vesaire zannediyorsunuz ama benim imkanım olsa arkadaşlar bakın benim bir yerden bir gelirim olsun. Ben günlük hisse alıp satmak yerine 3 aydan 3 aya portföy değişimi yaparım. Çünkü hayat arkadaşlar ekran başında geçirilmeyecek kadar kısa. Umuyorum arkadaşlar Yani şuradaki hatalar tekrarlanmaz arkadaşlar. Bakın konse. Ya buradaki çanağı katladı, buraya gidiyor. Benim çevremde bakın bir sürü insan şu bölgede mal aldı. Bir sürü insan şu bölgede mal aldı. Artık nereden döner, ne yapar, ne eder ben bilmiyorum ama arkadaşlar bakın aldığınız parayı veriyorsanız borsayla uğraşmayın. Benim aldığım hisse senetlerinde günlük, saatlik, 4 saatlik trade ettiklerim var. Viop'ta işlem açtıklarım var. Fakat artık burada bakın haftalıkta bir yer kırılmış. Yani bunun en kötü arkadaşlar şu kanalı yukarı koyması lazım. Şu kanalı yukarı koyması lazım arkadaşlar. Yani bu kadar sabırsızlığın şeyin alemi yok arkadaşlar. Satsan ne alacaksın? Sattın diyelim, ne alacaksın? Sattın ne alacaksın? Aha arkadaşlar bakın takibimdeki hisseler. Bu kadar hisse var takibimde bakın. Bu kadar hisse var. Bu kadar hisse var. Hepsinde alım yerim belli. Satım yerim belli. Yani günde arkadaşlar 10 saat, 11 saat, 12 saat grafik bakıyoruz arkadaşlar. Yani bunlar artık hele düzenli bir işiniz varsa, bir yerde maaşlı çalışıyorsanız muhakkak ama muhakkak bakın 8 haftalık EMA'nın altına stopunu koy. Şu bölgede alımını yaptıysan de ki kardeşim ben 8 haftalık EMA'nın altında kapanış görmeden elimdeki hisseleri vermeyeceğim. Ondan sonra şuradan şuraya bir tane Fibonacci at. 1618, aha 37 64. Zaten buradan yukarıdan gelen bakın. Yukarıdan gelen bu bölge zaten bir direnç bölgesi. Elindeki malın %30'unu %40'ını buradan verirsin. %15'ini bu bölgeden verirsin. Aşağıda gap bıraktı artık. Hani ben gap'leri sevmiyorum. Bilen arkadaşlar biliyor. %14, %15'ini, %16'sını bu bölgeden verirsin. %30'unu bu bölgeden verirsin. Kalan %30'unu, %40'ını da bu bölgeden verirsin. AGESA ile işini bitirirsin. Ondan sonra bir düzeltme bakarsın. Dersin ki burada artık bir şey var. X, A, B, C. Bir de bunun D'sini kovalarsın. Yani bir formasyon çizersin, D'sini kovalarsın. Ama arkadaşlar bakın. Yani günlükte 4 saatlikte bir hareket oluyor. Herkes elindeki hisseyi satıyor. Ya burada kaçan göçen bir şey yok arkadaşlar. Bakın kaçan göçen bir şey yok. Şuradaki gap muhtemelen arkadaşlar, bu gap benim canımı sıkıyor. Şuradaki 8 haftalık EMA'nın bir retesti olabilir. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar AGESA'da bu arada bilanço analiz videosu yapmayacağım. AGESA'da böyle bir teknik analiz videosu yapmak istedim. İzlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Saygılar, selamlar sunarım.